Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki evime yeni güncellemeler yaptım. Onu göstereceğim. Ve galiba bu son güncellemem olacak.
Sokbadi ekmek için sokbadi ac dugmesine basin.
Evet. Son güncelleme gördüğünüz gibi. Meşaleleri bu odadan kaldırdım ama sadece bu odadan kaldırdım. Benim odam daha özel olsun diye. Diğer her yerde meşale var. Ama dışarıda bunları görebilirsiniz, bu ışıklar. Yani güzel oldu. Galiba son güncelleme. O yeni bir eve geçeceğim yani. Ve arkadaşlar şuraya kadar uzattım yani. Yeah, neyse gidiyoruz biz. Ondan harici bir tane labirent yaptım. Geçen videoda söylemiştim yani. Ama küçük bir şey oluyor. Onu hemen bulursunuz. Ama onu hemen bulmanız için bir şey daha yaptım. Buralardan gidiyoruz. Evet. Sesler falan gelebilir. Korkmayın. Yeni bir eve geçiyorum dediğim gibi. O yeni evim bombastik olacak. Çok iyi yani. İşte labirent burada. Bir sürü yol var. Hatta karıştı. Hatta kafa bile karıştırabilir. İnsanlar buradan sanır ama bakın. Bu kilitli kapı olduğu için sadece plakalarla açılır. Ve düğmeyle açılır. O kadar. Mesela şuradan gitti. Burada da bir tane. Ben burayı sonra düzeltirim. Hatta dur. Şimdi düzelteyim. Hadi bakalım. Düzelttim. Düzeltelim. Neyse hadi. Devam. Sonra bakın buradan gider ama bakın burada. Neyse. Ama doğru yolu bakın. Tek atarsa buradan gidecek. Gördüğünüz gibi. Burası ne? Burada bir tane uçak pisti var. Burada da bir tane helikopter pisti var. Yani burası bitti. Şimdi diğer yere geçelim. Diğer yere geçmemiz için tabii ki de bir diğer tarafa geçmemiz lazım. Yani buradan yolu tek tek bulabiliyorum. Ki zaten yol kolay. O pek labirent sayılmaz ama yani labirent yaptım. Pek çünkü ben labirent yapmayı bilmiyorum ama ona rağmen karışık yaptım. Neyse hadi bakalım. Gidiyoruz. Sesim az gelebilir videoda. Oyunun sesi fazla çünkü. Onu da söyleyeyim.
Ha, timsahımın ismini de Dimitri koydum ha. Bu arada ismi Dimitri. Neyse hadi bakalım. Mavi bulutlar devam ediyor. Evet, hastane kısmından geldik. Geçebilirsek bir. Heh, geçtim. Şimdi timsahın adı Dimitri ama bayağı güçlü bir şey. Neyse. Burada bir tane ormanlık alan vardı hatırlarsanız. Burada ormanlık alan var. Bir tane gidebilirsem. Buradan en kolay buradan gidersiniz. Buraya bir kapı yaptım. Burası mezarlık. Evet, burası bir mezarlık. Videomda göstereceğim son şey buydu. Şimdi bir uçalım. Evimin son halini göstereceğim. Hadi bakalım. Diyarbakır güzel bağlar. Hanıme lorke. Hadi bakalım, devam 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 devam. Heh, gördüğünüz gibi. Bulutlara kadar çıktım ve gördüğünüz gibi evimin son hali böyle. Böyle. Beğendiniz, umarım beğenmişsinizdir bu evimi. Şimdi yeni bir eve geçeceğim. O da çok güzel bir ev. Onu da bayağı bir beğeneceksiniz. Neyse. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben şurada bir yapayım. Ha. Pardon. Tamam, açtım. Bir dakika, şunu da şöyle yapayım. Heh. Hoşçakalın.